Merhaba arkadaşlar. Ben Ali Gürsu, borsa tatlıcısı. Evet. O kişi benim. Şimdi endeks tarafında ne demiştik? 10.600. 10.600 ufak bir direnç var. Orayı deneyecek, kıracak. Şu an kırdı bir 5-10 dakika önce. 10.600 direnci kırdı. 10.600'ün üzerini gösterdi. Ufak bir düzeltmesi var. Ondan sonra artık yavaş yavaş 10.865'i bu hafta konuşacağız. Konuşacağız. Sonra 11.252, onu da bu ay konuşacağız. 20 Mart'ta 2024 4 çeyrek bilançolar bitiyor. Dün çok sayıda bilanço geldi, sabah da geldi. Hepsini paylaşım yapıyorum Facebook grubunda. Az bir şey kaldı. Kalanları da paylaşım ve yorum yapacağım. Yorum yaparak paylaşım yapıyorum. Bilanço çok önemli. Bu son çeyrek bilançolardan sonra şirketin yönetim kurulu toplanıyor. Bazı güzel şirketler temettü dağıtma kararı veriyor. Temettü açıklıyor. Bazıları bedelsiz açıklıyor. %100, %200 bedelsiz, işte böyle. Bazıları bedelli yapıyor. Bazıları temettü dağıtmama kararı veriyor. Onu duyuruyor. Ama bu son çeyrek bilançolardan sonra Nisan ayının ilk haftasında bir liste yayınlanacak. Bu bilançolardan sonra şirketler değerlemeye alınıyor ve yeniden değerlemeye girecek şirketler ve bu değerlemeden sonra bazı şirketlerin grubu değişecek. Yıldız pazarında olan kötü bilanço açıklayan kötü şirketler ana pazara düşecek. Ana pazarda olan kötü bilanço açıklayanlar alt pazara düşecek. İyi bilanço açıklayanlar, yılı iyi kapatanlar alt pazardan ana pazara, ana pazarda olanlar da iyi bilanço kapattıysa, yılı iyi geçirdiyse yıldız pazarına yükselecek. O yüzden sürekli ne diyorum? Israrla, ısrarla, ısrarla. Yıldız pazarında olan şirketlerin peşine koşun. Ana pazarda olan şirketlerin peşine koşun. İyi bilanço açıklayan, şirket sahibinin at hırsızı, borsacı olmadığı şirketlerin peşine koşun. Şirket sahibi at hırsızıysa, borsacıysa, mal satıyorsa, mal pazarlıyorsa, Reeder'da olduğu gibi örnek, almayacaksın, peşine koşmayacaksın. Reeder'da ne oldu? Araba yapacağım diye şirket sahibi İstanbul'daki bütün bayan kuaförlerine, bütün erkek kuaförlerine haber saldı, haber yaydı. Malı pazarladı. Milletin üzerine döktü malı. Sonra tahta 80 kaçtı 90'lardan düştü 9 liraya. Böyle bir mal pazarlama, böyle bir mal dökme yöntemi yok ya. Ne yaptı SPK? Ey SPK, sen ne iş yapıyorsun? Ne iş yapıyorsun sen? Neden bu işverenleri, bu borsaya şirketlerini sokup da mal pazarlayanları, mal dökenleri neden bir ceza kesmiyorsun? Neden yakalamıyorsunuz kardeşim? Ha, siz ne iş yapıyorsunuz? Ne olacak bu küçük yatırımcının hali? Şimdi Reeder'da mağdur olanlar var. Daha Reeder gibi bir sürü tahta böyle. Bir sürü şirketin tahtasında böyle mağdur insanlar var.
Burası Türkiye kardeşim. Burası ikinci sınıf ülke. İkinci sınıf ülke borsalarında bir sürü manipülatif hareketler oluyor. En son adamın birini içeri aldılar. 5 tahtada 6 tahta iş yapıyordu adam. Adamı ve ekibini içeri aldılar. Tahtalar patladı. Patır patır hepsi taban. Neyse. Ben kendime bakıyorum. Beni Ahmet, Mehmet, Ayşe, Fatma ilgilendirmiyor. Ben grup sahibi olduğum için 3 görevim var. Bu 3 görevimi yerine getirmeye çalışıyorum. Bilgilendirmek, sizi korumak, size yol göstermek. Benim paralı grubum yok. Özel VIP grubum da yok. Sadece ücretsiz WhatsApp grubum var. Buraya girmek için de Kalekim ve Dinamik Isı portföyde olmak zorunda. Bu iki hisse varsa bana WhatsApp'tan sadece selam yaz. Ben müsait olduğumda eklerim. Onun dışında benim adıma, benim profil resmimi kullanan, benim adımı kullanan bazı at hırsızları var. Paralı gruplara üye toplamaya çalışıyorlar. İnsanlara mal pazarlamaya çalışıyorlar. Ben 5 hisseden sorumluyum. Çünkü benim listemde 5 hisse var. Kalekim, bu sene ana kağıdımız, şov var bu hafta ve şov devam edecek. Şov devam edecek. Dinamik Isı, Kuzu Geo, Söke ve Panelsan. Bu hafta Kalekim Bankom dedim, 36 liraya geldi. Yarın 37, sonra 38. Bir bakmışsınız 40'ı geçmişiz. Yazında Haziran Temmuz'da 55-60'lar konuşacağız, göreceğiz. Daha dur. Sonra yıl sonu 100'ü geçtiği zaman da, 100 lirayı gördüğü zaman da, 100'ün üzerine attığı zaman Kalekim ne diyecekler? Aslan, kral, kaplan. Kral, aslan, kaplan olmak istemiyorum. Sadece biraz saygı istiyorum. Para kazanınca elini şöyle aç, kalbine koy. Hadi ki Allah razı olsun. Bu borsada, bu piyasada benim üzerime bu işi bilen, bu borsayı yorumlayan kimse yok. Bunu hava ve ego için demiyorum. Yanlış anlaşılmasın. Havaya, egoya, paraya benim ihtiyacım yok. Tamam. Bunu herkes böyle bilsin. Çok düzgün, çok saygılı bir insanım. Küfür ve hakaret etmem. Çünkü kaliteli bir insanım. Kaliteli insan kaliteli yaşar, kaliteli giyinir, kaliteli yer, kaliteli hayatını yaşar, dolaşır. Kaliteli konuşur ve topluma da en önemlisi örnek olur. Nasıl örnek olur biliyor musunuz? Ne kadar kaliteli, düzgün bir insan olduğu için örnek olur. Bu işler böyle. İsteyen benim adımlarımı takip eder. İsteyen de kendi bilir. Gene söylüyorum, Twitter'daki at hırsızlarından uzak durun. Onlar ekipler orada. Sizi bekliyorlar orada. Twitter'daki at hırsızı sizi yolmak için, paranızı çalmak için orada sizi bekliyorlar. Uzak durun. Başka da bir şey demiyorum. Endeks artık 10.865 direnci konuşacağız dedim. Biraz yoğunum şu bir iki gün. Bir de Ramazan. O yüzden az video çekeceğim. Canlı yayın haftada bir sefer olacak. Pazar günleri 22.50'de artık. Artık canlı yayın saatimiz 22.50 oldu. Ramazan'da haftada bir gün. Bayramdan sonra yine haftada 2 gün canlı yayın olacak. Ama saatimiz 22.50 YouTube kanalımda. İsteyen canlı yayınları takip edebilir. İsteyen videolarımı izleyebilir.
Her şey o güzel kalbinize göre olsun. Hayatı yaşamaya bakın. Fazla para biriktirmeyin. Fazla mal mülk almayın. Biraz hayatı yaşayın. Çünkü hepimiz öleceğiz. Ölecekmiş gibi yaşa. Hayatı ölecekmiş gibi yaşa. Ölmeyecekmiş gibi yaşama. Fazla para biriktirme. Fazla mal mülk yapma. Hayatı yaşında, yerinde ve zamanında yaşamaya bakın. Çünkü her şey yerinde ve zamanında güzel. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun. Her şey güzel kalbinize göre olsun. Görüşmek üzere.